Bu ne ne yapıyorsun?
Asaf, oğlum balık seçmeye mi geldik annem?
Bu Bunları
Hangilerine bakalım? Hadi.
Ya orayı da yaparsan açıyor şimdi. Bahçeyi seviyor.
Oğlum, onu mu beğendin?
Burada.
Akvaryumumuz hangisi? Gel akvaryuma da bakalım. Bak, bu akvaryuma karar verdik. Nasıl?
Yok, bir iyisi var bir de
Oğlum, o da içindeymiş. Çok güzel.
iyisi olan yem.
Hadi gel bu diğer balıklara da bakalım.
Ha, o. Getir abi.
Arkadaşlarına gösterelim. Bak bakalım Asaf, gel bunlara da bakalım. Bak bunlar çok güzel. Asaf, şunlara da bakalım.
Bu da yaş.
Geç.
Bunlar kaçadır abi?
Onlar nasıl oğlum? Güzel mi?
Anne baksana çok büyük.
Yesiliyor.
Evet.
Bunların nedir abi?
Ama onlar büyük akvaryumda yaşıyormuş oğlum. O küçük akvaryumda olmaz. Şimdi biz iki tane balık seçeceğiz.
Abi çok güzel.
Evet, o da çok güzel.
İlk anne.
Ama bak şimdi biz iki tane balık seçeceğiz ya oğlum. Bir sana bir
Bu
Nerede?
kardeşine olacak. Bak şuradan bakalım, camdan bakalım.
Geldi bir.
Farklı mı?
Hangisini seçtik Asaf? Asaf. Hangisini seçtik?
Ben beyaz istiyorum.
Beyaz. Bir de hangisi? Beyazla hangi renk seçtin? Turuncu mu? Asaf.
Ben beyaz istiyorum.
Turuncuyu seçtik. Balıklarımızı da şimdi gösterelim mi? Bakalım hangilerini seçmişiz.
Bunları ver abi.
Balıklar ölür anneciğim. Balıklar ölür öyle, sakın.
Banyolar var.
Koydum.
Dokunmuyoruz.
Banyolar ayrıyeten
Aysima. Balık mı kızım?
Şey diyor ya, ben dışarıda buldum.
Balık. Çok güzel.
buna lazım, vitamin, vitamin lazım.
Ay,
Onları da ekleyelim o zaman.
Asaf. Asaf gel bakalım gel.
Ya bu adam hayvana sıkıyor.
Gel oğlum.
Bana da sıkıyor.
Gelir misin oğlum? Bak bakalım, bak burada varmış kuşlar. Kuşlara da bir bakalım.
bin üç yüz liraydı hesabı.
Canım
Da yüz yirmi lira, da yüz.
Geç bakalım kuşlara da. Bizim kuşumuz var diyor oğlum.
uçtu gitti.
Bak. Uçtu mu bizim kuşumuz? Ha?
Bak.
Sen Aysima'ya da gösterdin mi?
Suyunu dolduruyor.
Asaf balıklarını nereye götürdük?
O da yemini alıyor.
Baba bu içinde balık mı var?
Yemini alıyor, dolduruyor.
Üçü de mi yemek?
Üçü de Çek.